TEMPOCU TV'den herkese iyi akşamlar, selamlar. 16 Ocak 2025 Perşembe İzmir programıyla beraberiz. Yarın İzmir'de 7 koşulu bir bülten var. Ben programı beğendim. Keyifli mücadeleler olacağı benziyor. Fazla da lafı sözü uzatmadan geçelim 7'li plase ayağına. 1900 metre kum, 4 ve yukarı İngilizler, şartlı 4 mücadele. Bursa'da son koşusunda benim favori olarak gördüğüm fakat Ali Yıldız'ın safkanın üzerinde bir türlü hakimiyet kuramaması yüzünden yarışı üçüncülükle bitiren, şimdi tekrar İzmir'e dönen ve yarın için yeterli olacağını düşündüğüm, Ali Yıldız'ın da yine aynı hatayı yapmayacağını düşündüğüm 5 numaralı Patrick Walding plase ayağı için yeterli olur görüşündeyim ben. Günün ikinci koşusu altılı ganyanların ilk ayağı 1900 metre kum, 4 yaşlı Araplar maiden koşu. Evet, bu mesafede koşu gören bir safkan olmaması burayı biraz karıştırıyor bence. Fakat pedigrilere baktığımızda uzunu yapabilecek isimler de yok değil, var. Bu pistte sürekli iyi yarışları bulunan, son dönemde de eli kulağında olduğunu düşündüğüm Klas Jockey Nevzat Avcı idaresinde bu koşuya katılacak olan 8 numaralı Berkiye ilk şanslı isim bende. Sonrasında Kocaeli ve Bursa'da gördüğü yarışların ardından İzmir'e gelip çıktığı iki koşudan da ikincilikle ayrılan, kilodan da etkilenmediği takdirde çok şanslı gördüğüm 1 numaralı Şanlı Anka ikinci şanslı isim. Daha sonra bu mesafeyi daha iyi yapacağını düşündüğüm, idmanlarında da uzun galıpları bulunan 3 numaralı Ağamurfalı üçüncü şanslı isim. Sonrasında Erhan Aktuğ idaresinde Saad'ın gücü temsilcisi 4 numaralı Cihan Silahı ve son olarak bir bekleme yarışı yapıp sonlarda da sert gelebileceğini düşündüğüm 7 numaralı Sarı Yusuf deyip sıralamam 8, 1, 3, 4 ve 7.
Üçüncü koşu altılı ganyanların ikinci ayağı 1200 metre kum 3 yaşlı İngilizler satış 2 koşusu. Bu satış koşularını ben hiç sevmem. Ne zaman ne olacağı belli olmaz. Burası benim için günün en zor koşusu. Denk isimler var, formsuz isimler var. Bu mesafede dereceleri birbirine çok yakın isimler var. Birbirine daha önce geçilip birbirini geçmiş isimler var. Yani açıkça ben burada çok risk almak istemiyorum. Bir sıralamam olmadan burayı kalabalık geçeceğim. 8 isimle geçmeyi düşünüyorum ben. Yerimiz varsa bu isimleri mutlaka yazalım. Çünkü burası yarın çok karışık, ikramiyeyi değiştirebilir. Günün ikinci ayağı. Bu isimler 1 numaralı Golden Skin, 3 numaralı Koban Nehri, 5 numaralı Always Queen, 6 numaralı Fiddler's Moonlight, 8 numaralı Akınoi, 9 numaralı Kızım Utkun, 11 numaralı Kızım Adile ve 12 numaralı Petriko. Bütçemiz dahilinde bu isimleri mutlaka yazmaya çalışalım derim ben. Dördüncü koşu altılı ganyanların 3. ayağı 1600 metre kum 4 ve yukarı Araplar şartlı 4 koşu. Yaklaşık 3 ay aradan dönüp Bursa ve Antalya'da 2 yarış gören, nefes kondisyon eksikliğini de bu koşularda bence tamamlayan, bu grupta da uzaktan yakından alakası olmadığını düşündüğüm, yarın da artık net kazanmasını beklediğim 2 numaralı Dündarzade gün özelinde benim en güvendiğim isim olacak. Yarın ben Dündarzade'nin eski parlak günlerine dönmesini bekliyorum. Bankom deyip geçelim. 5. koşu altılı ganyanların 4. ayağı 1400 metre kum 3 yaşlı İngilizler kısa vade 6 koşu. Şimdi yarış hayatının ilk koşusunda dördüncülük alırken fotoya diri, diri girip benim çok beğendiğim, mesafenin de 200 metre uzamasının net şekilde kendisine avantaj sağlayacağını düşündüğüm, yine Erhan Aktuğ idaresinde 5 numaralı One More Secret ilk şanslı safkan bende. Sonrasında kış sezonuna girildikten sonra İzmir'de kazanan ve İzmir pistinde çıktığı iki kum pist yarışından da galibiyetle ayrılan, yarın yine kazanması normal sonuç olacak olan 6 numaralı Pehlivan Yıldızı ikinci şanslı isim. Daha sonra aradan dönüp tek koşu gören ve dördüncülük alırken benim beğendiğim, yarın için çok daha iyi koşmasını beklediğim 9 numaralı Süslücan 3. sıradan vereceğim isim. Son olarak da idman pistinde hazır gördüğüm, ters bir yarış yapabileceğini düşündüğüm 10 numaralı Syrinx deyip sıralamam 5, 6, 9 ve 10.
Altıncı koşu altılı ganyanların 5. ayağı 1900 metre kum 4 yaşlı Araplar maiden koşu. Yine yarış hayatının ilk ve tek yarışında kendisinden daha tecrübeli rakipler yanında koşunun her yerinde, her mesafesinde iyi aksiyonlarla beşincilik alırken benim takibime giren, kazandığı tecrübeyle de yarın çok daha iyi bir koşu yapacağını düşündüğüm 7 numaralı Şahalaçat ilk sıradan vermek istediğim isim. Şahalaçat'a dikkat edelim. Daha sonra bu grubu geçebileceğini düşündüğüm ve buradaki birkaç rakibin de daha önce geçme başarısı gösteren 1 numaralı Şimşek Alhimit ikinci şanslı isim. Ben bu iki safkanı bu grupta bir tık önde tutuyorum. Fakat yeri olanlar için bu koşuda bu iki safkanın kötü koşması halinde hata affetmeyecek olan 6 numaralı Özalkan buranın sigortası olur düşüncesindeyim. Sıralamam 7, 1, bir çizgi 6. 7. koşu 1600 metre kum 4 ve yukarı İngilizler handikap 14 koşu. Şimdi Nisan 2024'te geçtiğimiz sene Nisan'da İstanbul'da yarış hayatına başlayan sentetikte yaklaşık 5,5 ay gibi bir ara verip Ankara'da biçim yarışı gördükten sonra yine 2,5 aydan fazla bir ara veren, 20 gün önce çıktığı İzmir pistinde Wild Hunter'ın kazandığı koşudan çok yakın aralarla altıncılıkla ayrılan, yarın Dilbağ eki ilavesi alacak olup bu yarışa katılacak olan, Salı günü yaptığı 600'lük galobunda çok hazır gördüğüm 14 numaralı Dobra Kız ilk şanslı safkan. Bakın yarın Dobra Kız gelirse 20-25 lira ganyanla gelir, dikkat diyeyim. Bir de Wild Hunter yarın burada bu grupta koşsa yani %45 %50'lere koşar AGF'de. Bu Dobra Kız verdiği o kadar araya rağmen ilk çıktığı Kabakum'da İzmir'de Wild Hunter'ın arkasında yani 4,5-5 boyla altıncılık aldı. Dikkat edelim. Dobra Kız ilk şanslı isim. Daha sonra son dönemde klasman altı aprantilerle yarış gören, yarın benim çok beğendiğim Erhan Aktuğ idaresinde koşacak olan, ters bir yarış beklediğim 8 numaralı Fast Dancing Girl ikinci şanslı isim. Grubun tecrübeli ismi 1 numaralı Dubai Express ve 3 numaralı Take It To The Moon deyip sıralamam 14, 8, 1 ve 3.
Bu akşam da geliyoruz günün sonuna. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayalım. Her zaman dediğimiz gibi bahtımız açık, şansımız bol olsun. Hoşça kalın, hoşça kal yarın.